Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle besleme bölgeme geldim yine. Her gün uğruyorum zaten. Günde bir veya iki defa. Yolda beni böyle bir güzellik takip etti arkadaşlar. Bakar mısınız bu güzelliğe? Ama bu kedi kaç gündür benim peşimde arkadaşlar. Yolda beni yakalıyor. Nereye gitsem peşimden geliyor. Çok tatlı dişi bir kedi. Kızım sen çok tatlısın. Çok cicisin. Aman aman nasıl da cilve yaparmış. Nasıl cilveliymiş bu kuzu. Kurban olurum size. Arkadaşlar böyle güzellikler sevilmez mi? Bu hayvan sevmeyen insanları hiç anlayamıyorum. Kedi ve köpekleri. Zaten onlar insanları da sevmiyor. Yeşilliği de sevmiyor. Kuşları da sevmiyorlar değil mi annem? Bir de son günlerde çok üzgünüm ve çok e, öfkeliyim arkadaşlar. Korkma anneciğim, korkma. Korkma bir tanem. Korkma. Korkma. Ankara'da koca koca adamlar oturmuşlar arkadaşlar. Bir karar almışlar. Sokaklarda, kamusal alanlarda hayvan beslemek, sokak hayvanlarını beslemek e, yasaklanmış. Biz böyle bir yasağı kabul etmiyoruz arkadaşlar. Soruyorum o kararı alanlara, uygulayanlara, imza atanlara ve onları destekleyenlere, kendileri kaç gün aç kalabilirler acaba? Kaç saat aç kalabilirler ve susuz kalabilirler? Söylenecek çok şey var. İnanamıyorum kararın alındığına arkadaşlar. Gerçekten biz böyle bir kararı kabul etmiyoruz. Kesinlikle etmiyoruz hayvanseverler olarak. Allah yaratmış bu canları. Bunlar da bizim gibi acıkıyor, susuyorlar. Anne oluyorlar. Üşüyorlar. Seviniyorlar, üzülüyorlar arkadaşlar. Yani bunu anlayamayanlara ben insan diyemiyorum. Ne yapıyorsun kış? Ne yapıyorsun Zümrüt Hanım? Böyle mamalarını koydum arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Sağ olsunlar. Bu evin sahipleri izin veriyor. Çok şükür kendi kedileri de ve hayvanseverler.
Geçen gün arkadaşlar e, burada yan tarafta böyle şimdi kapattım burayı, göstereyim size. Böyle mandalladım da. Bu koskocaman binada arkadaşlar, şu binada bir tek ev var e, kışın kalan. Bir kadın ve annesi. Kadın nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor, besleme yapamazsın, mama veremezsin, su veremezsin, biz kedileri sevmiyoruz diye annesiyle beraber. Dedim ki ben sizin tarafta vermiyorum. O tarafa su ve mama koymuyorum. E kediler buralarda geziyor. Dedim kediler her yerde gezerler. Yani ne demek yani? Ne demek istiyorsunuz falan. Olay biraz çirkinleşti, büyüdü. Kadın bas bas bağırıyor. Orada da besleyemezsin diyor. Dedim ne münasebet? Siz dedim nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Buralardan geçemezsin falan yapıyor. Böyle dedim ki ben sizin gibi vicdansız, kalpsiz, merhametsiz insanlara insan bile diyemiyorum. İşte şikayet edeceğim zabıtaya bilmem ne. Dedim ki nereye isterseniz şikayet edin. Ben dedim bu kedileri, köpekleri beslemeye devam edeceğim. Ömrüm oldukça. Sizin de söylediklerinizi hiç kale almıyorum dedim. Ama e, moralim de bozuldu tabii ki. Arkadaşlar nasıl böyle bir kötü insanlar? Gerçekten inanamıyorum. Son zamanlarda daha arttı gibi geliyor bana. Çok üzücü. Ne istiyorlar bu canlardan? İnsanları daha duyarlı olmaya çağırıyorum. Bunların kime ne zararı var arkadaşlar? Değil mi? Değil mi oğlum? Hı? Afacan. Afacan, anneciğim. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum. Bunlar çoğu insandan daha hisliler arkadaşlar. Daha anlayışlılar. Zümrüt, ne yapıyorsun kız? Zümrüt, pişt. Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun kuzum? Şimdi eve geçeceğim arkadaşlar. Evdeki kedileri besleyeceğim. Bugün Ela gözükmüyor ortalarda. Dün Ela vardı, Zümrüt yoktu. Anneciğim sen burada mısın? Sen burada mısın? Sen burada mısın kuzum? Buraya alış annem sen de, inşallah buradan gitmez arkadaşlar. Ee, su var, mama var. Böyle kalacak yerleri de var. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım bir şeyler.
Görüşmek üzere. Daha iyi günlerde dileğim, temennim daha merhametli insanların çoğalması arkadaşlar. Değil mi oğlum? Değil mi yakışıklı? Hoşça kalın.